Millet Kıraathanelerinin Karatay'daki sayıları her geçen gün artıyor. Bu kapsamda belediye tarafından Akabe Mahallesi Adalet Parkı içerisine kazandırılan Millet Kıraathanesi'nin yapımı sürüyor. Bölgeye sosyal ve kültürel anlamda önemli katkılar sunması hedeflenen proje her yaş grubuna, özellikle de öğrencilere hizmet verecek. 705 metrekarelik alanda yapılan Millet Kıraathanesi'nde kafeterya, kütüphane ve dinlenme alanları gibi bölümler yer alacak. Millet Kıraathanesi projesinin ilçeye hayırlı olmasını dileyen Başkan Hasan Kılca, Millet Kıraathanelerinin toplumdaki okuma oranına önemli derecede katkı sunduğuna dikkat çekti. Başkan Kılca, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 7'den 70'e tüm vatandaşların sosyal ve kültürel hayatına katkı sağlayan projelerinden biri olan Millet Kıraathaneleri, vatandaşlarımızın özellikle de öğrencilerin kitap okuyup ders çalışabildiği, vakitlerini faydalı geçirdiği özel mekanlardır. Bizler de Karatay'ımızı ve ülkemizi daha ileri noktalara taşıyacak gençlerimizin okuyan, araştıran, düşünen ve üreten bireyler olması için çaba harcıyoruz. Bu kapsamda Akabe mahallemizdeki Adalet Parkı'nın içerisine Millet Kıraathanesi kazandırıyoruz. Adalet Parkı'nda Karatay'ımıza çok yakışacak mekan oluşturuyoruz. Yapım çalışmaları süren projemizi kısa süre içerisinde tamamlayıp hemşehrilerimizin hizmetine sunmayı amaçlıyoruz, dedi.